Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerin karşısına çok farklı bir oyunla geldim. Sizlerin de bilineceği üzere Cities güzel bir strateji oyunu. Güzel bir strateji oyunu olmasına rağmen biz bunu hiç oynamadık. Sizlerle oynamadık daha doğrusu. Ben birkaç sefer nasıl bir şey olduğuna bakmıştım. Aslında ben bu tarz oyunları ilk başlarda SimCity 3000 diye bir oyun vardı eskiden. SimCity 3000 oynamıştım. Bayağı bir oynamıştım onu da. İnanılmaz bir şehir kurmuştum. O zaman tabii YouTube yoktu. Belki vardı da biz daha keşfetmemiştik. Şimdi arkadaşlar bize böyle bir sahil şeridi verildi. Aslında verilmedi ama biz kurgu olarak bize burası verildi diyoruz. Ya arkadaşım insan şurayı verir ya. Şurayı verir bize abi. Bu nedir, burada sahil yok ki ya. İnsanlar plaja girecek kardeşim. İyi, gene varmış bir şeyler. İyi, iyi. Neyse. Ama güzel düz bir zemin. Dediler ki gel buraya seninle bir şehir kuralım dediler. Buranın belediye başkanı olduk. Banka hesap bakiyemize de 70.000 artık euro mu bu, dolar mı? O kadar para verdiler yani. Gördüğünüz gibi ben euro diyeyim buna. Bize euro vermişler abi. 70.000 euro. Koskocaman şehir yapacağız biz buraya bu 70.000 dolarla. 70.000 dolarla ne alınabilir ki arkadaş ya? İnanılmaz. Şu an moralimi bozdular yani. Şu parayla benim moralimi bozdular. İlk başta bir yol yapacağız herhalde. Çünkü bu oyunu hiç oynamadım. Yani oynadım aslında ama iflas ettim. Yarıda bıraktım. Ha, bu arada oyun Türkçe yaptım. Şimdi uğraşamam İngilizce ile vesaireyle. En iyisi Türkçe yapıp kendi dilimizi kullanalım dedim.
Böyle uzun uzun yazıyor. Biz de Türk halkı olarak biliyorsunuz. Yani sıfır bir ürün alıyoruz. Affedersin. Kullanım kılavuzunu okumuyoruz. Değil mi? Şimdi kalkıp da bu oyundaki yazıları da okumayacağız. Değil mi? Böyle üzerinden geçeceğiz. Falan filan diyor. Biz zaten bunları biliyoruz. Böyle bir tane yol yapayım. Düz bir yol. Ha. Ama yol idareli olsun ya. Şöyle burada yok ya, bu ana yol şimdi. Trafik olur falan. Böyle bir yolumuzu koyduk. Yolumuzu koyduk. Böyle kavşak var mı? Var. Çok güzel. Şimdi buraya kavşağı koysak. Şuraya. Buraya kavşağı koysak. Bu yolu birleştirebilir miyiz böyle? Bakayım. Bu ne be? Olmadı gibi ya arkadaşlar, değil mi? Olmadı değil mi? Ama zaten bende simetri diye bir şey yok. Ben tamamen parasal bakıyorum mevzuya. Parasal bakıyorum ama bu kadar da para verilmez ki kardeşim bir yola ya. Toprak yol yok mu? Toprak yol. Toprak yol yapalım. Vallahi varmış. Çok iyi. Tamam abi. Toprak yol yap ya. İnsanlar asfalt yolu ne yapsın? Şimdi burada ne varmış? Bunlar evmiş. Düşük yoğunluk konut bölgesi. Tamam abi. Şuraya şöyle konut bölgesini yapıştıralım abi. Şöyle konut. Bunu ben çözemedim şu anda nasıl oluyor. He. Tamam. Toprak yolumuzla ayıralım orayı. Şu şekilde. Toprak yolla ayıralım. Vallahi buradaki insanlara acıyorum. Evlerini artık nasıl korurlar tozdan bilmiyorum. Böyle Şehirleşmeyi bu şekilde yapalım. Burada bunlar herhalde ne oluyordu bunlar? Üçgeni ticari bölge. Bu sanayi bölgesi. Bu da bölgeyi temizle. O zaman düşük yoğunluktaki şuraya bir tane sanayi bölgesi yapalım. Sonuçta bu insanlar bir yerde çalışacaklar. Burayı bölmek için herhalde güzel yoldan yapalım buraya ya. Sanayi bölgesi, şimdi insanlar burada yemek yiyecekler. Toz moz olmasın. Şuraya da şöyle yapalım. Şuraya kadar yol yapalım abi. Yani şimdi buradan yol yapardım. Buradaki insanlar buradan girmeye çalışacaklar. Olmasın abi. Buradan girsinler. Şehrimi şöyle bir gezsinler, para harcasınlar. Sonra dolaşsınlar, sonra çıkıp gitsinler. Birazcık marketçi mantığı oldu ama kusura bakmayın. Şimdi aslında var ya, bu yolu buraya kadar uzatacaktım ya. Buraya villalar falan koyardım. He. Dur kardeşim, karışma sen ya. Elektrik falan var. Ben doğal enerji kaynaklarını kullanmaktan yanayım. Burada bence tam da şehrin ortasında olmaz ki bu ya. İnşaat bedeli 6000. Bunun 19.000. Oha. Abi herhalde bu en iyisi ya. Neyse şunu şuraya koyayım. Olmuyor mu burada? Kamyon üretim 7 8 7 8. Başka? Şurada ne? 8. Buradan da taşıyabilir miyiz? Oradan da taşıması masrafı çıkacak. Abi buraya koyalım ya. Yanına bir tane daha koyalım. 42.000 dolarımız kaldı.
Acaba bunu koymak gerekiyor mu? Yolu koymak gerekiyor mu? Neyse şuraya bir iş yeri daha atalım. Başlatalım bakalım ne olacak? Tabii canım, biz yani yeşil enerji, biz zaten öyle yüksek sanayi bölgesi burayı yapmayız canım. Öyle bir belediye başkanıyız. Evet, suyumuz yokmuş arkadaşlar. Suyumuz yokmuş. Şimdi bu depoyu buraya koyduk diyelim. Buradan buraya taşıdık. Buradan buraya taşıdık. Buradan buraya taşıdık. Benim anlayamadığım bir şey var. Ben buraya su deposu koydum. Bu su deposuna nereden su gidiyor? Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Buraya sahil oğlum. Buradan su döküm yapsak. Bak gördün mü? Biz problemleri çözmek için varız. Bu belediye problemleri çözmek için var. 6000 dolarlık iş yap. Ya şimdi buraya 6000 dolarlık iş yapacağız mecburen. Çünkü buradan oraya kaç para yazacak şey? Megawatt biliyor musun? Aa yo, o kadar da fazla tutmuyor aslında. Dur bakayım. Oğlum nasıl alan boş değil ya? Bakayım elektrik gidecek mi? Heh. Tamam. Güzel. Evet, harika oldu şimdi. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş evlerimiz dolacak. İnsanlar yerleşecek. Ticaret yapacak. Hatta ve hatta buraya şöyle fazla yukarıdan bakıyoruz. Şöyle bir yol daha çekeceğim. Burası kenar mahalle olacak. Orası da şey olacak. Buralarda villalar olacak, tamam mı? Şehrin göbeği olacak yani, çarşı.
Bak şimdi. Şimdi. Olmadı. Oğlum böyle düzgün şey yok. Başka bir yerde yok. Bunu ortadan atarsak daha mantıklı olacak gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Şimdi. Nereye ev yapalım? Bak şimdi. Buraya ev yapalım. Buraya ev yapalım. Şuraya ev koyalım. Buralar ev olsun. Amerikan filmlerindeki gibi. Bak buraya iş yeri koyalım. Buraya ev koyalım. Bunlar ihya olacak burada. Bak ihya olacaklar diyorum ya. Burada bu iş yerleri ihya olacak. Hatta şuraya da iş yeri koyacağım. Burayı evle birleştireceğim. Bizim tüccarlar bayram edecek. Para kazanıyor muyuz? Önemli olan bu. Para kazanıyor muyuz arkadaşım? Para mı kaybediyoruz? Evet, para kaybediyormuşuz. Niye biz para kaybediyoruz? Çünkü vergi almıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken ne? Evlerden birinci seviyede düşük yoğunluk. Önemli olan vergi. Vergiyi ilk önce şöyle yapalım. Elektrik. Böyle yapsak ne olur? Kanalizasyon fazla kaynak daha verimli bir şekilde çalışır. Diyor ki Fatma Sokağı, Kemer Sokağı falan filan. Neyse bu sokak isimlerini koyacağız. O kolay.
Önemli olan paranın eriyip gitmemesi. Ve eriyip gidiyor yani. Para da harcamıyoruz arkadaş ya. Fark etmedim. Hiç fark etmedim hem de. Ben sanayi bölgesini nereye koysam acaba ya? Şu tarafa mı koysam? Burada baksana, burada tam sanayilik yer var ya aslında. Abi ben para kaybettikten sonra neden herhalde biz bu ev işini çok abarttık ya. Biraz daha hızlandıralım. Bakalım büyüme var mı? Aslında şöyle yapayım. Banka hesap bakiyesi. Şimdi ben arkadaşlar bir değişik bir strateji yapsam. Artıya geçer miyiz? Geçiyoruz tabii ki, gördünüz arkadaşlar. Önemli olan insanların mutlu olması. İnsanların mutluluğu çok önemli. Düşerse olmaz. Ama bizim şehrimizin de bir geçim kaynağı olması lazım. Bu oyun birazcık herhalde sabır istiyor. Bekleyeceğiz aga. Şimdi arkadaşlar sizce ben bu oyuna devam etmeli miyim?
Yani bu diğer bölümlerde gelsin mi yani? Bu bölüm son mu olsun? Yoksa ya kardeşim sen strateji oynayamıyorsun. Sen strateji oynayamıyorsun. Sen bırak stratejiyi diyor musunuz yoksa devam edeyim mi? Aslında strateji de anlarım ama uzun zamandır full aksiyon oynadığımız için biraz körleşmiş olabilirim. Bak. Niye üzüldünüz ya? Allah Allah. Üzülmeyin ya. Siz üzülmeyin evlatlarım. Burayı yenileyemiyor muyuz? Ya kardeşim siz taşının. Bu tarafa taşının. Ben sizi toprak yollara şey yaptım onları ya. Neyse ama güzel ya. İnsanlar toprağa bassın dedim. Ben parayı düşünmedim burada. İnsanlar toprağa bassın, elektriğini atsın. Enerjilerini toprağa atsınlar diye. Yoksa kesinlikle ve kesinlikle cimrilik değildi bu yaptığım. Burada aslında bir şey var. Niye burayı asfalt yaptın, burayı toprak yaptın değil. Aslında burada bir test var. İnsanlar, buradaki insanlar mı daha çok uzun yaşayacak? Buradaki insanlar mı uzun yaşayacaklar? Göreceksiniz bakın. Buradaki insanlar daha çok yaşayacak. Niye? Çünkü doğal. Evet, doğal. Velhasıl kelam arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Devam edin derseniz gerçekten yorumlarda belirtin. Ben devam edeceğim. Teşekkür ederim şimdiden. İyi ki varsınız. Şöyle göstereyim. Güzel. Gayet iyi.